Salı günü e, okulumda e, ders anında tam derse konsantreyken e, aniden çocuk yerinden kalkmış, yanıma gelmiş, birden yüzümde eller, kollar veya iplik gibi bir şeyler hissetmeye başladım. Ne oluyor diye şaşırdım, baktım çocuk dans ediyor gibi bir şeyler, tuhaf hareketler, çok tuhaf. E, sonra çocuğu e, yani elinden tuttum. Allah bana sabır verdi o anda. E, elinden tuttum, yerine oturttum. Ertesi gün sabah e, veli, çocuk, kamerayı alan çocuk e, özür dilemeye geldiler. Biz tabii büyüğüz, biz eğitimciyiz. Yani bir hatayla insan veya bir genç, bir Türk evladı kaybedilemez. Herkesin geçmişte elbette ki hataları var. Bu çocuk da elbette bir şiddet yapmamış. Evet, öğretmene, devlete, mesleğe zedeleyici hareketler ama çocuk da bilinçli değil. Sonradan öğrendiğim kadarıyla TikTok'ta para kazanmak amacıyla aniden yapılan bir şey. Aslında okul idaremiz e, bu konuda çok hassas. Yani sınıflara telefon dolapları. Ama orada ben e, çocuklar İngilizce dersinde bilinmeyen kelimelere bakmaları için müsaade etmiştim. Hiç ani gelişen bir olay. E, yalnız e, benim e, bunu TikTok'a veren öğrenci hakkında okul idaresine dilekçem bulunmaktadır. Yani izinsiz böyle şeyler olmamalıydı. Ama oldu. Biz e, hata yapmak insana aittir. Affetmek kutsallıktır. Yani Allah'a ait. Biz de büyük insanlarız. Boyum küçük olsa da büyük insanlarız. E, affettik.
Affettiniz, öğrencinizle tekrar buluştunuz.
Affettim. E, buluştum. Velisi de buluştum. Ama tabii e, İl Milli Eğitim Müdürlüğümüz, İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüz soruşturma başlattı. O soruşturmanın e, gidişatı belli edecek olayı. Belki çocuk okul değiştirecek. Yani ama affettim ben çocuğu. Bu bizim evladımız, atamayız yani.
Peki hocam.
Tanıdığım Sincan'daki okul müdürü arkadaşlarım, meslektaşlarım telefon yağmuruna tuttular. Allah razı olsun. Yalnız bunlar yani olan şeyler. E, şöyle bir örnek vereyim. E, Gordon Milne diye bir teknik direktör vardı. Beşiktaş'ı üç sene şampiyon yaptı doksanlı yıllarda. Yenildiği zaman şöyle diyordu. Ben bunu örnek alıyorum. This happens in football. Bu futbolda olur. Ben de diyorum ki bunlar eğitim öğretimde, gençlikte olur. Ama şöyle bir örnek olması açısından iyi oldu. Veliler hep devamlı dışarıyı suçluyor insanlar. Önce kendimize bir bakmalıyız. Çocuğumuz ne yapıyor acaba? Çocuğu da dinlemeliyiz, öğretmen de dinlemeliyiz. Hemen saldırı sağlık çalışanına, eğitim çalışanına olmamalı. Çocuk dersi öğrenmeyebilir ama çocuk insan olmalı. Biz ona davranış ve insan olmayı öğretmeliyiz. Dolayısıyla biz eğitimde, biz öğretmenlerden kaynaklı şu olabilir. Yani çocuğa davranışı verememişiz.
Bu çocuğa bunun niçin öğrendiğini, ne yapması gerektiğini biz öğretememişiz. Ben kendi payıma söylüyorum. Diğer meslektaşlarım için değil. Allah vermesin bıçakla çekilir, geri döner bir. Yani hep hata bizde, dışarıda değil, kendimizde. Örneğin ben emekliyim, ben yetmiyor ve çalışmam gerekiyor. Çalışmalıyım. Dışarıda suç bulmuyorum. İyiliği Allah'tan, fenalığı kendinden bil. Aynen, aynen. Aynen. Aynen çok çok bunaldım, çok bunaldım. Emekli oldum yanlışlıkla. Yani biz yan gelip yatmak için e, yaratılmamışız. İnsanlara faydalı olmak, insan yetiştirmek çok önemli bir şey. Gerçekten çok okuttuğum öğrenciler iki ay önce, üç ay önce çok seviyorum. Onları ziyarete geldim.
Evet hocam, biz de sizi seviyoruz hocam. Evet.
Amenna. Yani gerçekten çok benim hayatta olma amacım sizlersiniz.